İşleyişine ilişkin hususlara geçmeden önce çok net bir soru sormak istiyorum Sayın Meclis Başkanı'na. Şimdi bir farklı isimler kullanılan bir komisyon kurdunuz siz. Bu terörle ilgili komisyon. Bu komisyonu neye istinaden kurdunuz? Yani öyle ya, burası bir hukuk devleti ise normal şartlarda bu yetkiyi bir yerden alıyor olmanız lazım. Şimdi anayasaya bakıyorum ben. Anayasa size böyle bir görev vermiyor. İç tüzükte maddeleriniz tadadi olarak sayılmış. Orada herhangi bir hüküm yok. Bu konuyu kıyısından köşesinden içerecek. Orada kanunların verdiği görev diyor. Bir kanun da yok bununla ilgili. Veya işte danışma kurulunda alınmış bir karar diyor. Danışma kurulunda görüşülmüş bir konu değil. Dolayısıyla yani orada adım adım ne yapacağınızın tek tek sayıldığı bir iç tüzük var. Ama bunu içerisine, bu yaptığınız işi içerisine koyabileceğimiz bir hukuki talimat, bir metin, bir bu sorumluluğu size veya bu yetkiyi size verecek bir şey yok Sayın Başkanım. Şimdi dediğim gibi yani dolayısıyla ya ama bir hukuk devletiysek bunun bir mesledinin olması lazım, bir meşruiyetinin olması lazım. Yani bu görevi size kim verdi? Bunu bize net olarak söylemeniz lazım. Ha şunu diyebilirsiniz, efendim bu görevi bize millet verdi. 2023 seçimlerinde sizin de milletvekili seçilirken mensup olduğunuz parti veya ittifak efendim şunu söylemiş olsaydı, biz efendim Türkiye'nin terör sorununu halledeceğiz. Terörle, terörist örgütle veya onun işte siyasi uzantısıyla değilse neyse onlarla işbirliği yapacağız, görüşme yapacağız, pazarlık yapacağız ve bu işi 50 yılın meselesini kökünden çözeceğiz diye bir siyasi taahhüde girerdiniz. Vatandaş da size Cumhurbaşkanlığını verirdi ve meclis çoğunluğunu verirdi. Dersiniz ki hani evet yazılı bir metin yok ama bu görevi bize halk verdi, vatandaş verdi bu fonksiyonu. Biz bu propagandayla seçime girdik ve bunu aldık. Ama tam tersi oldu. Sizin karşınızdaki ittifaka siz ne dediniz? Bunlar terörle işbirliği yapıyor dediniz. Bunlar efendim gelirse Abdullah Öcalan'ı salarlar bunlar dediniz. Millet ürperdi. Dedi ki olmaz böyle bir şey dedi ve sizi, yani size ki şahsınız için söylemiyorum, AK Parti'yi veya Cumhur İttifakı'nı hem iktidara getirdi hem de meclis çoğunluğunu verdi. Dolayısıyla size milletin verdiği bir görev de yok. O yüzden bu soru çok meşru bir soru. Bu görevi size kim verdi Sayın Başkan? Neye istinaden siz böyle bir fonksiyon yürütüyorsunuz? Efendim şimdi bunu Cumhurbaşkanı'nın böyle uygun gördü verdi deseniz anayasa size diyor ki tam tersine yasama organı diyor yürütmeden talimat almaz diyor. Bu da var ortada. Diyebileceğiniz tek şey var. Efendim geçmişte de böyle birkaç tane komisyon kuruldu. Hem bir 90'lı yıllarda bir de işte 2000'li yılların başında. Dolayısıyla biz de ona benzer olarak bu komisyonu kurduk. Evet, hiçbir hukuki temeli yok ama Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nda geçmişte yaptığı böyle bir şey var derseniz ben de o zaman derim ki suimisal misal olmaz. Geçmişte hukukun temel ilkelerinden kopuk bir şekilde bir meclis başkanı bir şey yaptıysa sizin de aynısını yapmanız gerekmez.
Hadi onu emsal aldınız diyelim. Ya onların işleyişi de belli Sayın Başkan. Bakın onların işleyişinde çok net bir iki üç tane ilke var. Bir tanesi ne? Diyor ki siyasi parti grupları eşit üye vermiş. O birkaç tane komisyon kurulmuş. Eşit üye. Ne yapmış? Efendim kararlar oy birliğiyle alınmış önceki komisyonlarda. Şimdi burada da bunlardan da bu da yok. Ondan sonra üye vermeyen partinin kontenjanı bir başka siyasi partiye kullandırılmamış. Diğerlerinin hepsinde yeknesak olarak bu üç kural var. Bunlardan da sapılmış. Dolayısıyla ha zaten onu söyleseniz bile, isterseniz ona uysaydınız bile ben bu eleştiriyi yine yapardım ve bu eleştiri eğer burası bir hukuk devleti ise haklı bir eleştiri olurdu. Ama onu emsal aldım. Hani kötü misali misal aldık deseniz bile o bile misal alınmış değil. Dolayısıyla bize de söylemek durumundasınız. Yani daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti'ne, millete, Türk milletine söylemek durumundasınız. Şimdi bakın siz yurt dışına giderken bile meclis kararı alıyor. Meclis kararı olmadan siz yurt dışı seyahat yapamıyorsunuz. Ama siz böyle bir toplumun bir defa tamamının da üzerinde uzlaşmadığı bir konuda ondan sonra yasama organının başındaki onu temsil eden kişi olarak böyle bir inisiyatif kullanıyorsunuz. Bu anlaşılabilir bir şey değil. Yani bu anlaşılabilir bir şey değil. Şimdi ha biz neyi biliyoruz? Bakın zaten belli. Yazdığınız yazılar var. Biz de yıllarca devlet memurluğu yaptık. Yazılarda herhangi bir yerde bir şey talep ederken ekseriyetle şu kanunun verdiği şu maddenin istinaden filan denilir. Bak bir tane atıf yapabileceğiniz bir kanun maddesi, bir içtüzük hükmü, herhangi bir yasal düzenleme yok. Hiçbir yere atıf yapamıyorsunuz yazdığınız yazıda. Üye ver diyorsunuz ama bir atıfınız yok. Dolayısıyla hukuki olmayan bir komisyonun başında bir takım işler yapıyorsunuz. Hani ben komisyon içeriğine falan girmiyorum. Şöyle oldu böyle oldu mesela girmiyorum. Ama bir hukuk devletinde olması gereken temel bir ilkeden size bahsediyorum. Şimdi ha biz tabii Abdullah Öcalan'ın böyle bir komisyon veya onun tabiriyle bir konvansiyon talep ettiğini biliyoruz. 2003 yılı İmralı tutanakları var. Kitap haline getirilmiş. Onun 12. sayfasında, tek sayfasının şeyini burada aldım. Burada böyle bir konvansiyonun kurulması gerektiğini söylüyor. Şimdi sizin bugünkü beyanatlarınızdan çok şaşırtıcı olmakla, çünkü siz Karadenizlisiniz. Bir Karadeniz milletvekilinin terörle ilgili meselelerde, yani Karadeniz milleti, Karadeniz'dekilerin, daha doğrusu Karadeniz'deki yaşayan insanlarımızın ekseriyetinin kanaatlerinin bu kadar farklı uç fikirlere sahip olacağını biz hayal edemezdik. Tamam. Yani sizin bir PKK sevdanız olduğunu biz anladık. Ama benim anlamadığım şey şu. Abdullah Öcalan'ın Numan Kurtulmuş sevdası nereden geliyor? Şimdi problem burada. Şimdi ne diyor? Abdullah Öcalan'ın Numan Kurtulmuş sevdası nereden geliyor? Abdullah Öcalan diyor ki bu konvansiyon kurulmalı ve bunun liderliğini Numan Kurtulmuş yapmalı diyor. 2013 yılı arkadaşlar.
Bize bunu açıklamak durumundasınız. Hani Abdullah Öcalan'a sormak lazım belki ama ona soramadığımıza göre ve bir işin de bir tarafında siz olduğunuza göre ben bunu size sormak durumundayım. Tamam mı? Soru çok net. Abdullah Öcalan'ın Numan Kurtulmuş sevdası nereden geliyor? Şimdi dolayısıyla bunlar önemli sorulardı. Bu sorulara umarım bir cevabınız vardır. Şimdi toplantıların kapalı olması meselesi. İki tane toplantı kapalı oluyor. Diyorsunuz ki orada çok enteresan. Bakanların yaptıkları sunumların ve milletvekillerinin sorulara verecekleri cevapların doyurucu ve aydınlatıcı olabilmesi için komisyonların basına kapalı olması diyorsunuz. Sayın Başkan, nasıl böyle bir gerekçe olabilir ya? Şimdi burada DEM grubu var mı? Var. Artık hiçbir ilişkisini inkar etmiyorlar. Tamam mı? Dolayısıyla burada konuşulanlardan Kandil'in haberi olacak mı? Olacak. İmralı'nın haberi olacak mı? Zaten olmak durumunda. Süreci yürüten o. Çok net. Amerika ve İsrail'in haberi olacak mı? Olacak. Çünkü projenin sahibi o. Sadece Türk milletinin haberi olmayacak. Yani orada bakanlar fikirlerini tam söyleyebilsin, içtenlikle söyleyebilsin diye Türk milletinden gizlemek için basına kapalı olması şeklinde karar aldırıyorsunuz ve bu kararda da oy birliği yok. Bunu da biliyoruz. Şimdi tabii ben bu meselenin detaylarında çok şey konuşulabilir. Geçen mecliste bununla ilgili de bir takım tespitlerim oldu. Ama ondan sonra olan son bir şey söyleyerek. Şimdi bakın, ben PKK'yı gerçekten daha açık sözlü olarak görüyorum. Adamlar hiçbir şey inkar etmiyorlar. Ya, biz duymak istemiyoruz. Diyor ki Abdullah Öcalan, ya diyor ben diyor arkadaş biz bir iddiamızdan vazgeçmedik diyor ya. Şimdi artık diyor silahlı terör eylemi vakti geçti. Türkiye başka bir evreye geldi. O evrenin gerekleri neyse ben onu yapıyorum diyor. Şimdi bakın en son pazar günü zannediyorum değil mi? Yani teröristlerden bir tanesinin açıklaması var. Diyor ki medya savunma hattına, sahasına çekilmek diyor. Medya, bu bildiğimiz medya değil, Med İmparatorluğu var. Bunun bir Kürt devleti olduğu filan tarihten gelen öyle bir iddialar var. Öyledir değildir, önemli değil. Diyor ki ben diyor bir savunma hattına çekiliyorum. Medya savunma hattı, Med İmparatorluğu savunma hattına çekiliyorum diyor. Bundan daha açık olarak size ne söyleyecek bu adamlar ya? Ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum. Şimdi ve Türkiye'den çekilirken silahlarıyla çekiliyor. Zaten o biliyorsunuz şeyler fesihtir, şudur, silah bırakma falan o işler bitti. Türkiye'den çekilirken silahlarıyla çekiliyor. Bir anlaşmanın gereği olarak çekiliyorum diyor. Yani arkadaşlar bir işgal kuvvetiymiş gibi çekiliyor Türkiye'den terör örgütü PKK. Evet. İşgal kuvvetleri nasıl çekilir? Bir anlaşma yapılır. Silahlarıyla birlikte geri çekilir. Esaret falan filan yok. Silahlarıyla birlikte çekiliyor. Ve siz bunlarla oturuyorsunuz. Türkiye'yi terörden kurtaracağız diyorsunuz. Yani bunları anlamak mümkün değil. Mesela meclis başkanısınız. Size verilmiş görevler var. Ya bu kampüste Grup salonlarında, koridorlarda, hadi arkadaşların ağrına gitmiyor. Sayın Başkan, sizin de mi hiç zorunuza gitmiyor? Veya size kanunların, iç tüzüğün verdiği sorumluluklar var. PKK terörist başı Abdullah Öcalan'la ilgili sloganlar atılıyor, tezahüratlar yapılıyor. Bununla ilgili nasıl bir işlem yaptınız? Bunlara niye müsaade ediyorsunuz? Türk polisi de orada seyrediyor çocuklar ya. İçleri sızlıya sızlıya seyrediyor. Bakın hüküm giymiş 50 bin kişinin katili olan bir terör örgütünden bahsediyoruz. Bakın müzakerede yaparsınız, oturursunuz, o da ayrı bir şey. Ama böyle gözümüzün içine baka baka bu milletten intikam alırcasına, yani buralarda terörist bebek katili Abdullah Öcalan'ın tezahüratlarının atılmasına hiç kimse burada müdahale etmiyor. Kampüste, grup salonlarında, hatta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün oturduğu başkan, meclis başkanlığı koltuğunda terörist sevicilik yapılıyor. Bunlara nasıl müsaade edersiniz siz? Bunlar olmaz. Böyle bir şeyi kabul etmek mümkün değil Sayın Başkan. Bunlarla ilgili lütfen size görevlerinizi hatırlatıyoruz. Yani göreviniz olmayan işi yapıyorsunuz ama göreviniz olan bir konuda herhangi bir şekilde bir işlem yapmıyorsunuz. Bu nasıl bir şey olabilir? Özetle yasama organı eğer yürütmenin böyle bir tasarrufu olabilir. Tartışırız onu, doğrudur, yanlıştır. Bakın siyasi eleştirilerimizi yaparız, risklerini söyleriz, o faydasını söyler. Bakın işin o kısmında değilim. Yürütmenin böyle bir şey olabilir. Tamam mı? Ondan sonra ama yasama organının başındaki bir insan ve bize verilmiş, size verilmiş daha doğrusu hiçbir görev olmadan, şimdi tek tek vakit kaybetmek için buradan bunları saymadım. Böyle bir verilmiş görev olmadan kendi başınıza böyle bir inisiyatif alıyorsunuz ve bundan sonra ve olup bitenlerin her şeye seyirci kalıyorsunuz ya.